Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 15 Temmuz 2020 şans topu tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta 8 Temmuz 2020'de çıkan sonuçlar 11, 12, 20, 30, 33 ve artı 14 oldu. 5 artı 1 bilen bir kişi toplamda 1.705.902 TL ikramiye kazandı. 5 bilen 12 kişi 7.146 TL'nin sahibi oldu. Bizim sizlere geçen hafta önermiş olduğumuz sayılara baktığımızda ise 11 sayısını, 33 sayısını biz de doğru tahmin etmişiz. Artı 14 kısmının da gelebileceğini söylemiştik. Artı 14 kısmında tahmin etmişiz. Gördüğünüz üzere 4. kuponumuzda. Diğer hiç öteki şeylere girmeyeceğim. Mesela işte bir sayıyla kaçırmışız. 12 gelmiş. Biz 13 demişiz. Hiç bunlara girmeyeceğim. Yoksa bizim de kaçırdığımız olmuş. Şöyle baktığınızda işte 20 gelmiş. Biz 21 demişiz. Tek sayıyla kaçırmışız. Ha, biz de kaçırmışız. 30 gelmiş. Biz 29 ya da 31 demişiz. Biz de bir sayıyla kaçırmışız. Yani bu bir sayıyla da kaçırsak, 10 sayıyla da kaçırsak sonuçta önemli olan verdiğimizin tahminlerin gelip gelmemesi. Geçen haftaya baktığımızda yani sonuç olarak 11 ve 33 sayısını doğru tahmin etmişiz. 5 artı 1'in artı kısmında 14'ü yine doğru tahmin etmişiz değerli arkadaşlar. Kupon olarak da baktığımızda birinci kuponumuzda 2 bilmişiz. Dördüncü kuponumuzda da 1 artı 1'i bilmişiz. Şans topunda sonuçlarda son 7 haftaya baktığımızda birçok sayının ertesi hafta yine tekrar ettiğini sizlere daha önce de belirtmiştim. Bakın yine 8 Temmuz'da da en son hafta geçen hafta çıkan 12 sayısı yine çıkmış. Ve burada da yine 30 sayısı bakın geçen hafta çıktığı halde bu hafta yine çıkmış. Bu aralar şans topunda çok tekrar oluyor.
Bunu da göz önüne bulundurunuz arkadaşlar. 15 Temmuz 2020'de de yine 11, 12, 20, 30 ve 33 sayılarından bir veya ikisi gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi de benim bu haftaki beklediğim sayılara geçelim. Daha sonra da yine hazırlamış olduğum kuponlarımı göstereceğim sizlere. 15.07.2020 şans topunda gelmesi muhtemel sayıları ben bu şekilde çıkardım arkadaşlar. 2, 3, 6, 7, 8, 10, 13, 16, 19, 22, 25, 27, 28, 29, 31 ve 32. Bazı sayıların üstüne yıldız işareti koydum. Bakın 31. Buradan da 3, 6 ve 7 sayısının gelme ihtimalinin çok daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum ben bu hafta. Bakalım bu 4 sayıdan kaç tanesi gelecek? Hep birlikte göreceğiz. 5 artı 1'in artı kısmına da baktığımızda ben bu hafta %80 artı 10 geleceğini düşünüyorum. 10 gelmezse de 9, 7 ya da 12'den birinin geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere yapmış olduğum kolonları göstereceğim. Birinci kolonum 3, 6, 7, 30, 31 ve artı 10. İkinci kolonum 2, 10, 16, 25, 29 ve artı 10. Üçüncü kolonum 8, 13, 19, 22, 32 ve artı 10. Dördüncü kolonum 3, 6, 11, 20, 28 ve artı 9. Beşinci kolonum 3, 7, 12, 20, 27, artı 7. Altıncı kuponum 6, 8, 16, 25, 31 ve artı 12.
7. ve son kuponumda 2, 3, 11, 31, 33 ve artı 10. Sizler de bu sayılardan içinizden geçenleri oynayabilirsiniz. Kuponlar oluşturabilirsiniz. Kupon oluşturmanın tamamen şans işi olduğunu düşünüyorum ben. Hepinize bol şans diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevineceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.